Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkanlığı'ndayız. Yeniden Refah Partimiz Cumartesi günü e, Bursa Merinos Kongre Kültür Merkezi'nde Fatih Erbakan Bey'i ağırlamak için hazırlanıyor. E, haftalık toplantısını şu anda icra ediyorlar. Son şeklini veriyorlar. Biz de e, toplantı hemen biter bitmez İl Başkanımız Sayın Murat Kolancı Bey ile beraber e, son hazırlıkları, e, programda yapılacak olan son çalışmaları e, kendisinden dinleyeceğiz. Başkanım, toplantımız hayırlı olsun.
Allah razı olsun inşallah. Çok sağ olun.
İnşallah. Bizi nasıl sürprizler bekliyor programla alakalı bir e, sizlerden fikir alalım inşallah.
Şimdi anlatırsak sürprizler meydana çıkar.
Evet.
Ama biz yapılan çalışmalarla alakalı kısa bir bilgi verelim inşallah. Tabii bu konuyla alakalı aslında bir komisyon başkanımız var. Programın tamamını takip eden. Bununla alakalı çeşitli arkadaşlarımıza da farklı görevler verildi. Tabii biz şu anda pazartesi akşam itibariyle bütün ilçelerimizde pankartlarımız asıldı. Bursa Raylı Sistem, Bursa metrosunda e, kritik noktalarda billboard çalışmalarımız yapıldı. Haricinde yine Metro T V'lerde binden fazla ekranda e, günde minimum doksan kez on beşer saniyelik e, görüntülerimiz yayınlanıyor Metro T V'lerde. El ilanlarımızla, broşürlerimizle, davetiyelerimizle bütün Bursa halkıyla buluşmak adına gerekli çalışmaların tamamı yapılıyor şu anda. Bursa'da bir genel başkanımızın katılımıyla bir program yapmıştık. O gün de hissetmiştik. Şu anda bu özlem daha da arttı. Ee, Bursa Genel Başkanımızı gerçek manada bağrına basıyor. Çok önemsiyor. Yeniden Refah Partisi'nin siyasetini önemsiyor. Yine Genel Başkanımızın duruşuyla, projeleriyle gerçek manada geleceğe yön verecek bir siyasi lider olduğu aslında toplum nezdinde e, çok başarılı bir şekilde algılanmış durumda. Bize sadece programları düzenlemek kalıyor. Zaten e, seçmen programı yapacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bir takip eden arkadaşlarımıza, büyüklerimize buradan bir açık bir davetimiz olsun. on iki Mart Cumartesi akşamı Merinos Kongre Merkezi'nde Genel Başkanımızın katılımıyla gerçekleştireceğimiz Bursa'mızın ikinci olağan kongresine bütün Bursalı hemşehrilerimizi e, ayırmaksızın hepsini bekliyoruz. Yerimiz büyük Allah'ın izniyle. Buyursunlar, gelsinler, şeref verirler. Allah razı olsun.